Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben Doktor Sabiha Özgün ve bugün yalnız değilim. Çok değerli meslektaşım, ortopedi uzmanımız Doktor Ahmet Serdar Özyalçın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim bize yardımcı olmanız için. Arkadaşlar sık sık sorular geliyor sizlerden. Onlardan da birisi tırnak batmasıdır. Kendim anlatmak istemedim. Bu işin uzmanına başvurmaya karar verdim. Hani ortopedi uzmanından da duymanızı istedim. Tırnak batması nedir? Tedavisi nedir? Nasıl yaklaşımlarda bulunuyor? Hocam hoş geldiniz tekrardan. Hocam tırnak batması nedir?
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Tırnak batması çok sık karşılaştığımız ve pratik hayatta hemen hepimizin kabul ettiği bir takım olaylar sonucunda oluşan tırnağın kendi yatak içerisinde cilt ve cilt altı dokusunu oluşturduğu bası sonucu ortaya çıkan yaralardır. Tırnağın genellikle bütün tırnaklarda görülebildiği gibi tırnağın genellikle iç tarafında veya dış tarafında olabilir. Bazen iki tarafında birden olabilir. Bizim en sık karşılaştığımız ve tedavi gerektiren tırnak yaralanmaları genellikle en büyük tırnağımız olduğu için ayak parmağı birinci tırnağında bulunur.
Hı.
Ayak parmağı birinci tırnağında çok küçük bir kabarıklıktan, ki bu bazen çok şiddetli ağrı yapar, akıntılı, kanamalı bir hale gelen çok ciddi yaralara kadar oluşan geniş bir yelpazedir.
Teşekkür ederim. Hocam peki profilaksi için ne yapılabilir ve tedavisi nedir bu tırnak batmalarının?
Tırnak batması da temel koruma yöntemi tabii ki uygun pedikür, manikür bakımıdır.
Ayakkabılar. Heh.
Bu her iki tırnaklar için, yani eldeki ve ayaklardaki tırnak bakımınız için. Yani bunu illa bir profesyonel işin uzmanı bir pediküriste gitmeniz gerekmemekle birlikte evde kendimiz de yapabiliriz. Tırnaklarımızın halk arasında et denir. Ciltle birleştiği köşelerde küçük küçük yağ kalıntıları, kir kalıntıları kalacaktır. Bunları nazikçe temizlemek, kanatmadan temizleyerek tırnak yataklarını temiz tutarak korunabiliriz. Ama buradaki en önemli sorun genel tırnak yapısıdır. Genellikle ortalama iki cins tırnağa biz rastlarız.
Hı hı.
Kesiti düz olan tırnaklar ya da kesiti neredeyse C harfi gibi olan tırnaklar. Bunlar tırnağın anatomik varyantlarıdır. Düz olan tırnaklarda fazla tırnak batmasına rastlamazken kesiti C harfine benzeyen tırnaklarda ne yazık ki çok sık karşılaşmaktayız.
Peki tedavi için ne yapılır hocam?
Tedavi tamamen hastanın şikayetlerine bağlı olarak değişir. Bazen küçük batmalar hafif bir ciddi enfeksiyon oluşmadan ilaç tedavisiyle geçebildiği gibi ne yazık ki bazı tedaviler, bazı durumlarda da cerrahi tedavi yapmak zorundayız. Cerrahi tedavinin alternatifleri vardır. Tırnak telleri kullanılabilir.
Hı hı.
Tırnak telleri pratikte çok rahat bir tedavi yöntemi olmamakla birlikte bazı vakalarda ameliyattan kurtulmayı, ameliyat olmamayı sağlamaktadır.
Yani dolayısıyla her tırnak batması vakasında tırnak kesinlikle kesinlikle çekilecek diye bir şey yok değil mi hocam?
Hayır, tırnağın ne kadar bozuk olduğuna bağlı olarak tırnağı çekiyoruz.
Hı hı. Yani mecbur kalınca çekilecek yani.
Hatta evet ama hatta o kadar nadiren çekeriz ki biz tırnağı.
Hı hı.
Çünkü bunlar çok kalın, kabalaşmış, artık makasla bile kesmeye izin vermeyen tırnaklardır.
Evet. Hı hı.
Hasta artık ayakkabı giydiğinde yaradan bağımsız olarak tırnağa batması, yani tırnağın ayakkabıya batması sonucunda bile rahatsızlıklar duyar.
Hı hı.
Ancak o durumlarda biz çekiyoruz. Çünkü uygun bir tedavi yapmadığımızda biliyoruz ki tırnağı çeksek de yerine gelen tırnak yine batacaktır.
Yani anatomik olarak artık böyle büyüyor. O tarafa, dokuya doğru meyilli bir büyümesi var.
Evet. Zaten ameliyatın amacı da budur.
Hı hı.
Ameliyatın amacı örneğin şu baş parmağımızdan gösterelim. Tırnak yatağımızın esas tırnağın germinal bölgesi dediğimiz canlı bölgesinde kanat kısımları dediğimiz iç ve dıştaki bölgelerin bir daha ürememesini sağlayacak şekilde düzeltici ameliyatlar yapmaktayız.
Hı hı. Peki hocam alternatif tedavilere bakış açınız nedir? Örneğin internette de araştırınca sık sık karşımıza çıkıyor. İşte elma sirkesi suyunda bekletin ayağınızı, sabunlu suda bekletin. Bunlara bakış açınız nedir? Ben aslında alternatif yaklaşımları da çok severim. Ama doğru düzgün olacak, kanıtlanmış bir şekilde alternatif yaklaşımlar olacak. Sizin bakış açınız nedir hocam?
Kesinlikle bir cerrah olarak net bir şekilde söyleyebilirim ki cerrahi son seçenektir. Eğer iş cerrahiye gidiyorsa biz devreye giriyoruz.
Hı hı.
Elbette ki faydalı, tırnak sağlığını bozmayan, kanıtlanmış koruyucu tedbirler gerek alternatif tıpta gerekse diğer geleneksel uygulanan yöntemlerde tırnak bakımında kullanılacaktır, kullanılabilir.
Mecbur kalınca tabii.
Çok faydalı olabilir.
En önemlisi zarar vermeyelim, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Elinize, ağzınıza sağlık. Sağ olun ki bize yardımcı oldunuz, bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Arkadaşlar umarım faydalı olmuşuzdur. Size sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Teşekkürler hocam.
İyi günler.